Çünkü Arabi, Türkiye, Farisi eş yumurta üç yüzü. Bu üç lisan eş yumurta üç yüzüdür. Lisan-ı Arabi, lisan-ı Enbiya. Lisan-ı Farisi, lisan-ı Evliya. Lisan-ı Türki, lisan-ı devlet. Diğer tarif, Arapça ilim dilidir. Farsça sohbet dilidir, Türkçe devlet dilidir. Öyle bir diliniz varsa, mesela yüz yıl önceki metinlere bakın göreceksiniz. Öyle bir lisanınız varsa siz gerçekten büyük bir devlet olduğunuz açıktır. Çünkü ancak büyük bir devletin o kadar zengin bir lisanı olur, zor anlaşılabilir. Yani problem değil, zor anlaşılmak zaaf değildir. beş bin beş yüz harften kurulu Çince'den vazgeçmiyor adamlar. Var bir bildikleri. Neden? E tarihe onunla kök salmış. Senin hatırın için vazgeçecek. Yok ya. Var mı böyle bir şey ya?
Ki milleti ele geçirmenin yolu dilini eline geçirmekten.
Teklif etsen hakaret sayılır. Efendim?
Bir milleti eline geçirmek istiyorsan önce dilini eline geçireceksin.
El, elbette diline dokunduğun zaman, yani lisana yönelen taarruz haddi zatında varlığımıza yönelmiştir.